Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Erdi. Tarih 28.05.2022 yılı. An itibariyle konseptimizin değişeceğini söylemiştim. Size para kazandırabileceğimiz hangi uygulama varsa, hangi sistem varsa hepsinden sizlere kesinlikle çok fazla bahsetmeye başlayacağım. Ve hepimizin cebi rahat olduğunda, cebi dolu olduğunda kafası rahat olmuş olacak. O zaman hadi gelin Bitcoin Legend uygulamasında son yapılan açıklamada ne söylemek istiyor, hemen onun hakkında bilgi verelim. Bitcoin Legend uygulamamızı açıyoruz. Şu anda Bitcoin Legend uygulamamız açılıyor. 147 kişilik arkadaşlarımızdan sadece 29'u aktif kullanıyor. Ama bu sefer sizlere Bitcoin Legend'ı kötülemeyeceğim. Çünkü son yapılan açıklamaya bakılırsa sanki biraz umut varmış gibi geliyor. Ama tabii ki de yine de net konuşmamak lazım. Evet arkadaşlar, şu an burada bir açıklama yapılmış durumda gördüğünüz gibi. Şimdi hemen Bitcoin Legend uygulamasında burada ne söylemek istiyor? Çevirimize girelim ve açalım. Şu an çeviriyi açıyorum. Burada fotoğrafları ben çekmiştim. Şuradan tıklayalım. Evet arkadaşlar, bakalım burada ne yazıyor? Kripto para piyasası son zamanlarda düşüş yaşadı. Luna ve Terra olaylarına BCL Vakfı dikkatli gözden geçirdi ve mevcut BCL sistemini düşünmüş ve aynı anda hem kullanıcılara hem de yatırımcılara hem de vakfa faydalı olabilecek bir önlem oluşturmuştur diyor. Her şeyden önce listelemedeki gecikme için özür dileriz Meksika'dan. Mevcut en kötü kripto para piyasası durumunun ve iyi haberler olmadan mantıksız listelemenin kaçınılmaz olarak başarısız olacağını biliyoruz. Buna göre BCL Vakfı ERC20'nin gaz ücretini azaltmak için bir BEP20 geçişi geliştirmeye karar verdi. Evet, şimdi bunun diğer fotoğrafına bakalım, devamı. Şu anda çevrilmesini bekliyorum. Yılın ilk yarısında alt aşama için planlanan NFT kart basımının web sitesi. NFT kart basımının sitesinin geliştirilmesi 04.2022 için planlanmıştır. NFT kartına bölünmüştür. Para basma ve kendi kendine stüdyo platformu bunlar arasında Haziran ayında NFT kart basımını teşvik etmeye karar verildi ve ilk Temmuz. Yukarıdaki iyi haberin gelişmesine teşvik ettikten sonra MEXC'nin listelenmesine devam edeceğiz. Tüm program ayarlamalarının detayları web sitesi güncellemesi ile aynı anda duyulacaktır. Vakıftaki ilerleme sırası şu şekildedir. Şu şekilde takip eder. Gaz ücretini BEP20'ye Binance akıllı zincir kadar azaltmak için ağ geçişi Haziran 2022, 2. L Bank ve BCL'de ERC20'den BEP20'ye geçiş, ana sayfa Haziran 22. Haziran'da güzel şeyler bekliyor gibi görünüyor. Üçüncü seviyede atlama programının geliştirilmesi Haziran 2022. Dördüncü likiditeyi artırmak için DEX <laughs> DEC borsasına Kote BCL Temmuz 2022. NFT kartlarının beyaz listesi yalnızca Buy Burn BCL Temmuz 2022. MEXC'de listelenme erken Ağustos. En erken Ağustos'ta düşünülüyor. 2022 7. KYC yetkilendirilmesi hala KYC olmadı biliyorsunuz. Bunu da Eylül'de planlıyorlar. BCL geri çekilme başladı Eylül'de. Yani arkadaşlar kısaca burada anlatılmak istenen Bitcoin Legend uygulamasının artık yavaş yavaş borsaya girmesi ve artık kendi isminden tam olarak bahsettirmeye başlamasını açık açık net bir şekilde aktarıyorlar. Yani Bitcoin Legend'ın şu anda piyasaya girme oranının yüksek olduğunu, hatta Eylül'e kadar da bu sürecin hala devam edeceğini söylüyorlar. Yani Eylül'de büyük ihtimal KYC onayları onaylanmış olacak, KYC'ler yapılacak. Artık para çekme kısımları Eylül'e kadar bir şekilde hallolacak gibi görünüyor. Ama biliyorsunuz her defasında bu süreç uzuyor. Şimdi BCL'yi açacağım. Evet, BCL'ye girdiğim zaman şu anda BCL'de ciddi bir düşüş var. Çünkü zaten Bitcoin yatırım tavsiyesi değildir bu arada dediklerim. Bitcoin zaten ciddi bir şekilde düşmüş bir durumda şu anda. Genel olarak borsa, coin borsası şu anda dibe vurmuş durumda. Ama zaten Bitcoin ciddi bir şekilde hep düşmüştü bu son zamanlarda. Şu anda ufaktan yükselişe geçiyor, tekrar düşüyor, yükselişe geçiyor, tekrar düşüyor. Ama çok ciddi düşüşe hala devam ediyor. Bakalım Bitcoin Legend böyle nasıl devam edecek. Evet arkadaşlar, son gelişmeler şu şekilde. Bana mesaj atıyordunuz. Abi bu son çıkan şeyi bize açıklar mısın diye. Bu son çıkan şeyi hemen sizlere toparlayayım. Arkadaşlar belli süreci var. MEXC'ye girecekler, Binance'a girecekler, birçok yere girecekler. Hatta biz gaz ücretinin çok yüksek olduğunu söylüyorduk. Gaz ücretini düşürecekler. Onunla ilgili bir açıklama yapılmış. Onun dışında Eylül, Ağustos bu zamanlara kadar birçok işlemlerin halledilebileceğini söylüyorlar. Belli akıllarında olan yakım var. Madencilik yakımı. Onu hala hedefliyorlar. Onun üzerinden bir şeyler yapmak istiyorlar. Yani kısacası söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Bundan sonra size çok fazla para kazandıracak hem uygulamalardan bahsedeceğim hem de Bitcoin Legend ile ilgili videoları çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Mutlu kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.